Öncelikle selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta bir korku oyunu yapacağız. Bunu yapmamın sebebi Türkiye'de hiç böyle bir içerik bulunmuyor. Bundan dolayı biraz da Türklere yardımcı olmak amacına, biraz da destek olmak amacına bu videoyu çekmek istedim. Burada yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, yani yabancılara kıyasla yaptıkları oyunda toplayıp map oluşturup canavarları yerine yerleştirip ışıklandırması vesairesini çözdükten sonra, bütün bug'ları hallettikten sonra bunu bir parça haline getirdim. Ve bunu sizinle paylaşacağım. Bunu nerede bulabilirsiniz? Bunu Discord sunucum içerisinde bulabilirsiniz. Buradan abone kanalından kanıtı attıktan sonra abone rolünü alacaksınız ve erişim kanalında bu dosyayı bulabileceksiniz. Şimdi yapmamız gereken şey, bu dosyayı sunucumdan indirdikten sonra bunu açmak. Tabii ki de Roblox Studio'nun size yüklü olması gerekiyor. Yüklü değilse ondan önce ilk önce Roblox Studio'yu indirmeniz gerekiyor. Evet, burada map'imiz vesaire hazır. İstediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Kaynağı göstereyim hemen size. Evet, orijinal model yapımcımız burada. Modeli ise bu. Zaten bunu korku oyunu sevenleriyseniz aranızda bilenler vardır. Drake oyununun modeli. Yapımcının modelle ilgili, bu oyunla ilgili daha fazla içeriği var zaten. Burada bulabilirsiniz. Bütün modellere vesaire burada var. Tabii bu modelde sadece sizi peşliyor ve bağırınca ağzı vesaire açılıyor. Yani tek yaptığı şey koşup sizi öldürmek. Ayrı ayrı scriptler haline getirilmiş. Oturma animasyonları skripti, bağırma skripti, acı skripti. Yani vurunca size bağırıyorsunuz veya gece gündüz skripti. Burada mevcut. Tabii biz bununla yetinmedik. Biraz daha fazlasını yaptık. Ve en sonunda böyle bir oyun çıktı. Şimdi göstereceğim zaten size. Workspace'te bütün seslerin ID'leri vesaire ben yeniledim. Tabii bu benim başka bir oyunumun kopyası olduğu için kendi envanterimde olan sesler var. O yüzden sizde çalışmayabilir. Bundan dolayı mesela Kanlı Gece'nin scriptinde hemen bakıyorum. Kanlı Gece'nin scriptinde çalan müzik benim envanterime ait olduğu için sizde çalmayacaktır. Bundan dolayı bazı sesler eksik olabilir. Tabii siz bunları gidereceksiniz. Nasıl yapmanız gerektiğini de göstereceğim. Şimdi öncelikle bir test edelim. Evet, ses bayağı bir yüksek. Ben gece süresini kısaltmıştım tabii. Onu da göstereceğim şimdi size. Fener animasyonlarımız vesaire, koşma animasyonumuz hepsi çalışıyor. Evet, canavar şu an buldu bizi.
Evet, bu şekilde kısa bir örnek göstermiş olduk. Şimdi ilk önce yapmanız gerekenlerden birisi admin panelinizi kendi hesabınıza aktif etmek. Buraya girip admin paneli içerisinde whitelist dosyasının içine girip buraya kendi ID'nizi yazmanız lazım. Peki kendi ID'nizi nasıl bulacağım derseniz hemen göstereyim onu size. Roblox profilinizin içerisine girmeniz gerekiyor ilk önce. Buradan hemen profile gireceksiniz. Burada ID'niz burada mevcut. Bunu alacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız. Nickinizi de alacaksınız. Şu nickiniz. Etin yanından itibaren buraya yapıştıracaksınız. Ctrl Save tuşuna bastıktan sonra bunların hepsi tamamlanmış olacak. Tabi bir de bu animasyonlarda sizde çalışmayacaktır. Bunun için bir plugin kullanıyoruz. Animation Spoofer diye bir pluginimiz var. Bunun linkini bırakacağım videonun açıklamasına. Bunu indirip Roblox Studio'nuzun içerisine indirip kullanabileceksiniz. Peki bu ne işimize yarayacak? Şimdi arkadaşlar bu Workspace Explorer'ın içindeki bütün animasyonları, yani sizde çalışmayan animasyonları burada kendi hesabınıza aktarıp çalıştırabileceksiniz. Hemen animasyon dosyasını bulalım. Evet, burada. Bu Rake'nin, bunu nerede diyorsanız Replicated Storage'in içerisinde Drake ve Animation Source, Source, Climb animasyonları var mesela. Buna tıklayacaksınız. Animasyon ID, tabi bunu siz göremiyor olabilirsiniz. Ben gene en ince ayrıntısına kadar göstereyim. Kapalı gelebilir. Properties'e basarak bunu açacaksınız. Buna bastıktan sonra bu ID'yi kopyalayacaksınız. Sonra buraya yapıştıracaksınız. Bu şekilde convert dedikten sonra gördüğünüz gibi animasyon burada geliyor. Mesela tırmanış dersiniz buna. Kreatör istediğinizi yaparsınız ama kendi oyununuz olduğu için kendinizi seçmeniz daha güzel olur. Submit dedikten sonra gördüğünüz gibi ID buraya geldi. Bunu kopyalayın. Close deyin. Tekrar bunun üzerine tıklayın. Ve buraya yapıştırın. Enter'a tıkladıktan sonra hallolacak. Bütün animasyonlar için bunu yapabilirsiniz. Tabi sadece Rake'nin animasyonu değil, kendi karakterinizin ve diğer oyuncuların animasyonları da önemli. Bunun için Starter Player, Character Scripts, burada Animate'den özel animasyonları yapabilirsiniz. İstediğiniz animasyonu yapabilirsiniz. Kendiniz de bir tane oluşturup yapabilirsiniz veya Roblox'un kendine özel animasyonlarını da kullanabilirsiniz. Burada önemli olan tırmanma, boşta zıplama, koşma, koşma 2, koşma 3. Oturma önemli değil ve yürüme önemli.
Bunları yapabilirsiniz. Tabi bunları yaptıktan sonra bütün animasyonlarınız hallolacaktır. Başka anlatmam gereken ne var? Equip Animation vesaire var burada. Flashlight'ın içerisinde click, bunu da yapabilirsiniz eğer çalışmazsa. Hold Animation tabi buradakiyle aynı olması lazım galiba. Bakayım. Yok, aynısı değil. Tabi işte feneri yaktıktan sonra elinde tutması için Hold Animation script'in içine girip burada olan ID'yi kopyalayıp tabi bu ID'yi de aynı işlemlere uygulamanız lazım. Bunu alıp yapıştıracaksınız ve şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde tutması gerekiyor. Yoksa ışığınız, yani önünüzü aydınlatmayacaktır. Alma animasyonu da aynı şekilde buradan alıp kopyalayıp bunları da yapabilirsiniz. Zaten bunlardan başka bir animasyon yok zaten. Bakıyorum. Power tabi bunlar başka. Bunlara hiç dokunmanıza gerek yok. Şunlar önemli. Onun haricinde metinleri vesaire değiştirebilirsiniz. Mesela kanlı gece başladığı zaman yazan metin ne yazıyor mesela? Ne yazmışım buraya? Yaşamak için koş. Hemen onu da göstereyim ben size. Evet, animasyonlarımız çalışıyor. Evet, mouse hareket ettirebilmek için E tuşuna basmanız gerekiyor. Burada da yazdığı gibi. Menüye girip kanlı geceyi aktif edeceksiniz. Tam da önümde durmuş ya. Evet, kanlı gecede bu şekilde. Evet, yaşamak için koş yazdı gördüğünüz gibi.
Rahat durun dedik, durmadılar.
Evet,
Bak.
tamam, bu kadar yeter. İşte bu tarz, bu az önce çalan ses Blood Hour'un kanlı gece saatlerinin. Yani bu mu? Yok, bu değil. Evet, bu. Bu buradan değiştirebilirsiniz tabii kendi hesabınıza yükleyerek bunları. Kendi hesabınızda müzik yapmak için Create'e tıklayacaksınız.
Bunlar değil tabii ki de. Müzik yüklemek için müzik yükleme yerini bulamadım, şaka gibi. Envanterinizde müzikleri yükleyip göstereyim. Yani kendinize özel müzik yapmak istiyorsanız müzikleri yükleyip bu şekilde, benim çoğu kaldırıldı gerçi ama mesela bu neymiş? Evet, bu müzikler sadece sizin yaptığınız oyunlarda vesaire çalışıyor. Başka oyunlarda çalışmaz yani. O yüzden özel müzik yapacaksanız kendi envanterinize müzik eklemeniz gerekiyor. Ama yani bunu yapmanızı ya önermiyorum. Neden derseniz çünkü Roblox'un da oldukça güzel sesleri vesaire var. Videos, yani videolar gelmiş. Buradan audio'ya tıklayıp müziğe tıklayabilirsiniz. Buradan chasing diyelim mesela. Yani oldukça güzel kendine özel müzikleri var. Tabii böyle ilk tıklamada yüklenme süresi vesaire oluyor. Buradan istediğiniz müzikleri seçip, evet. Buradan istediğiniz gibi müzikleri seçip oldukça güzel sesler var. Benim bayağı hoşuma giden bir sürü ses var. Favorilerimi de ekledim zaten bunları. İstiyorsanız profilime girip favorilerimden de bakabilirsiniz. Mesela ne var? Burada Running Chase B var. No Escape var. Oldukça güzel sesler var oyununuzda vesaire kullanabileceğiniz. Bunları aktif olmayan sesler için kullanabilirsiniz. View'e girelim buradan. Mesela output. Burada IP'm gözüktü ama. Neyse. Oyuna zaten girdiğin zaman yüklü olmayan sesler buraya tık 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 düşecek. Ha bak, birkaç tane var. Bayağı bir varmış. Evet, şimdi ben zaten bunların çoğunu Roblox özel yaptım. İşte bir tek o kanlı gece sesi bana özel, biraz saçma ama yapacak bir şey yok. Eskiden yapmıştım zaten. Yapmanız gereken son şeylerden biri ise gece gündüz süresini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada gece süresi var 159. Bunu mesela 100, 120 yapabiliriz. Gündüz süresi de ben 70 ideal buluyorum. Yani siz nasıl isterseniz.
Keyfinize göre yapabilirsiniz. Tabii bir de siz admin olduğunuz için sadece bu itemler yok. Tam olarak bitmedi. Bütün bug'ları çözemediğim için market sistemi vesaire daha tam olarak hazır değil. Bundan dolayı panel açalım ya da yazı olarak, Allah, yazı olarak yazalım. Give me. Şu an evet, şu an şeyde olduğumuz için, stüdyoda olduğumuz için veremiyoruz kendimize ama oyunu public yapıp yayınladığınız zaman bunların hepsi verebileceksiniz kendinize. Hatta göstereyim. Buradan oyuna çok benzer versiyonunu görebilirsiniz zaten. Hesabımdan bakabilirsiniz. Tabii telifli müzikler kullanmamanız gerektiğini biliyorsunuzdur zaten. Evet, bu şekilde yazdıktan sonra bütün itemleri böyle alabilirsiniz. Bu şekilde güzel çalışıyor yani. Evet, böyle canavar da gelmiş. Biz de vuralım ona. Evet, ölen kişi de bu şekilde geberdi yazıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz yani. Her şeyi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Koşma var. Telefona özel koşma butonu vesaire de var. Yani telefondan giren kullanıcılar ayrı buton, koşma butonları vesaire yaptım. Onlara da bakabilirsiniz. Tabi sizin verdiğiniz ilgiye göre, attığınız like'lara göre ben bunu güncelleyip daha da geliştirip sizinle paylaşabilirim. Tabi sunucuma da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Her şeyi burada paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.